Selamun Aleyküm arkadaşlar. Geçen hafta katıldığımız çalıştayla ilgili tuttuğum notları sizlere sunmak istedim. Böylelikle bir araya toplanma e, zahmetinden kurtulmuş olacağız. Müsait bir zamanınızda bu atacağım linki e, izleyerek e, bu çalıştaydan istifade etmiş olursunuz. Ben kendi adıma çok istifade ettim. Sizler için notlar tuttum. Onu özetlemeye çalışacağım. Şimdi birinci konuşmacı olarak on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Yavuz Ünal açılış konuşması yaptı. E, kısa ve öz, çok güzel bir konuşmaydı. E, dedi ki kısa açılış konuşmasında İmam Hatip'e gelen çocuk süt çocuğuna benzer. Yani nasıl ki bir bebeğe ilk doğduğunda e, hemen kebap vermiyorsak e, İmam Hatip'e yeni gelmiş çocuğa da onun kaldırabileceği konuları onunla muhatap etmeliyiz dedi. Buna çok katıldım ben. E, biz de bunun sıkıntılarını zaman zaman yaşadık. Evet, bu konuda böyle bir uyarı yaptı. E, ben de bundan bu, bu görüşüne katıldığımı ifade ettim. Eğitimin yönetimi güçlü bir karakter inşasına yönelik olmalıdır dedi. Ezber bilgileri üzerinde durmak yerine e, karakter inşası, yani İmam Hatipli karakteri oluşturmaya çalışmalıyız <coughs> dedi. Ve üzerinde durduğu başka bir konuda dört dilden birisini, işte Arapça, İngilizce, Almanca, yani dört dilden e, Fransızca olabilir, birisini e, konuşabilir düzeyde e, öğrenmeli dedi. Bu dil konusuyla ilgili artık yaklaşımı değiştirdi Milli Eğitim'de. Konuşamadığın dil öğrenilmiş dil değildir anlayışıyla daha çok konuşmaya yönelik e, etkinlikler olacak. Yani dil öğrenilen derste Türkçe konuşulmayacak. Çocukların kullanımı e, sağlanmış olacak dili, öğrenilen dili. İkinci konuşmacı olarak Diyanet İşleri eski Başkanı Mehmet Görmez hocamız çok istifade ettiğimiz bir konuşma yaptı. Konuşmasına Abdullah İskenderi'nin bir sözüyle başladı. Allah katındaki değerinizi öğrenmek istiyorsanız Allah'ın sizi nerede istihdam ettiğine bakınız. Biraz da işte e, bizlere moral vermek adına Allah'ın bizi muallim olarak istihdam ettiğine ne kadar e, şükretsek, hamd etsek azdır dedi. İnsanı işlemek, insanın aklını inşa etmek, ruhunu tamir etmek, eşrefi e, mahlukatı yetiştirmek bir meslek değil, ilahi bir nimettir dedi. Muallimlik peygamberlik mesleğidir. Allah Resulü ben muallim olarak gönderildim. İnnemâ bu'ithtu muallime diye gönderildim. E, buyurdu. Böyle buyurduğu üç hadisi şerif var. Ben ah, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ben rahmet olarak gönderildim. Ben, ben muallim olarak gönderildim şeklinde üç hadis-i şerifi vardır. E, bunlardan bahsetti. Allah'ın melekleri insanlara şöyle bir hadis-i şerif nakletti. Allah'ın melekleri insanlara hayır öğreten muallimlere, e, e, muallimlere dua eder. Derindeki karınca ve balık hayrın muallimlerine dua eder. Hadis-i şerif olarak bunu nakletti. Kendisi hadis hocası biliyorsunuz. Bugün artık e, bilgi, bilgi aktarıcısına muallim denmez dedi. Çünkü e, bilgiye artık öğrencilerimiz, çocuklarımız her yerden ulaşabiliyorlar. Hatta bir anekdot anlattı kendi dersiyle ilgili. E, ilk defa öğrendiği, ezberlediği bir hadis-i şerifi çocuklara, öğrencilere e, öğretmek üzere tahtaya yazarken başlamış, tahtaya yazıyor. Öğrenciler ondan önce hadis-i şerifi okumaya başlamışlar. Hayret etmiş, nasıl buldun, nereden buldun, nasıl öğrendiniz bu hadis-i şerifi? Hocam Google'dan baktık demişler. Yani tahta, tahtaya yazmaya başladıktan sonra hemen cep telefonlarıyla, üniversite ortamı demek ki, cep telefonlarıyla hemen hadis-i şerife hocadan önce ulaşmışlar ve söylemişler. Dolayısıyla bilgi aktarımı muallimlik olarak günümüzde değerlendirilemez dedi. Ee, Günümüzde artık bilgiye ulaşmak çok kolaydır. Mesele bilgi aktarmak değildir. Cehalet mühendisliği diye bir kavramdan bahsetti. Ee, cehalet mühendisliği eğitim yoluyla insanları cahil bırakmaktır. Hayrın muallimi iyi, doğru, güzeli. Yani ona yönlendirmeliyiz. E, hayrın muallimi olmalısınız. İşte e, hayrın muallimi olmazsanız cehalet mühendisliği, eğitim yoluyla insanları cahil bırakıldığı bir cehalet mühendisliği yapmış olursunuz dedi. İnsanın ruhunu inşa etmek anlamındaki muallimlik Allah'ın lütfu demektir. Biz e, bir de şöyle bir ifade kullandı. Biz e, ilim arasında, ilimler arasında ayrımcılık yapamayız. İlim tektir. Yani dini ilim, fenni ilim diye bir ayrım yapamayız. E, eskiden böyleydi. beşinci asra kadar bu şekildeydi ilim konusundaki e, İslam, e, Müslümanların anlayışı. İlim tektir. Dini, fenni diye bir ayrım yoktur. beşinci asra kadar mesela Maveraün Nehir'de e, Buhari de yetişti, İbn Sina da yetişti, Farabi de yetişti, diğer alimler de yetişti. Dolayısıyla e, ve Osmanlı Enderun mekteplerinde de böyle bir ayrım yoktu ilk başta. E, mantık en fazla okutulan dersti medresede. Müslüman ilim arasında e, ayrım yapmaz. İlim tevhid üzere olmalıdır dedi. Bunun üzerinde durdu. İnsanın ruhunu inşa etmek anlamındaki muallimlik Allah'ın lütfu, nimettir. Biz dini devlet, mülkü millet, bir e, milleti birbirinden ayırmayız. Dini devleti, din devleti birbirinden ayırmayız. Anlayışımız tevhid anlayışıdır. İlimde de öyledir. Tevhiddir dedi. Ee, İmam Hatipleri, bu müesseseleri millet kurmuş, devlet kapatmıştır. Yani yıllar boyunca, seneler boyunca böyle olmuştur. Ancak millet kapatırsa devlet açamaz dedi. Yani millet bundan yüz çevirirse, dolayısıyla milletin yüz çevirmesine sebep olmamalıyız. Bu e, müesseselere sahip çıkmalıyız. İmam Hatip müessesesinin üzerinde özellikle yani ilmi anlamda bir tevhid oluşturduğu için duruldu. Bütün İslam dünyasında İmam Hatip benzeri bir kuruluşun olmadığından bahsedildi. Çünkü e, mesela din öğrenecekse bir çocuk e, medreseye, işte din eğitimi veren e, okula veriliyor. Veya e, din dışı fenni ilim, bilimsel araştırmalar yapacaksa o da e, işte bilimsel araştırmaların yapıldığı, fenni ilimlerin verildiği okullara. Yani ikisini bir arada düşünememişler. Halbuki Hicri beşinci asra kadar bu ikisi bir aradaydı. İlimde tevhid vardı. Bu ikisini bir arada düşünememişler. İslam dünyasında şu anda İmam Hatip'in yapısına hayret ediyorlar. Nasıl fenni ve dini ilimler bir arada olur diye. Şimdi İmam Hatip'in işte yapısına özenerek benzerlerini kurmaya çalışıyorlar dedi. İşte bu açıdan İmam Hatip okulumuza sahip çıkılmalıdır. Yani ilimde tevhidi üzerinde durulduğu bir müessesedir. Ee, Müdürler, müdürlere yönelik dedik, baş muallimlik görevlerini yerine getirmeli, öğretmenleri birleştirip e, bütünleştirmelidir. Öğ, e, müdürler bu şekilde İmam Hatip ortamında e, öğretmenleri birleştirip bütünleştirmeli, işte e, ortama uyum sağlayamayan öğretmenlere çeki düzen vermelidir demek istedi. Temel felsefemizi şimdi Neden bu hale geldik? Nesli işte e, kaybetmek üzere veya nesilden her fırsatta şikayet ediyoruz zamane neslinden. Niçin bu hale geldiğiyle ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Temel felsefemizin olmayışı bir tefrika konusudur. İmam Hatiplerin temel felsefesi tevhidül ulumdur. Yani ilimde tevhiddir. Bunun kaybedilmemesi gerekir. Dini ve fenni ilimler birleş, dini ve fenni ilimleri birleştirilmesidir. Üç asırdan sonra, Hicri beşinci asırdan sonra kaybettiğimiz felsefedir. Ee, ayırdığımız zaman, yani din, dini ve fenni ilimler diye ayır, ayrımcılık yaptığımız zaman sekülerizm başlamıştır. Tenzili ve tekvini ilimleri birbirinden ayıramayız. Ayırdığımız zaman sekülerizm başlar. Güneşe ve aya, yani Eşşemsü vel kameru bi husban, Rahman suresinde güneşe ve aya e, bir hesap yerleştirdim. Güneş ve ay bir hesap iledir ayeti hem dini hem de bilimsel bilgidir. Meslek dersleri öğretmenleri ile diğer öğretmenler bir İmam Hatip okulunda uyumlu olmalıdır. Öğretmenlerin birlikte o ruhu inşa etmeleri gerekir. Yani meslek dersleri dışındaki öğretmenlerin de bir, bu kaygıyı taşıması gerekir. Bu kaygıyı taşıyan öğretmenlerin İmam Hatip'te çalışması gerekir. Bunun üzerinde çok vurgu yapıldı. E, bu sağlanmalıdır. Yani üstümüze düşen ne varsa yapılmalıdır. Yani en başta İmam Hatip okulu kurulurken belki e, proje okulu tarzında işte burada çalışabilecek öğretmenler sağlam bir müdür tarafından seçilirse bu daha münasip olur. Görevlendirme e, proje okullarında da e, bir müdür seçiliyor, kurucu müdür. Ondan sonra diğer öğretmenleri, çalışma arkadaşlarını kendisi seçiyor ve oraya görevlendiriliyor. <clears throat> Yani bütün İmam Hatip okulları keşke bu şekilde olsa diye duygularımızı biz de işte yazılı olarak verdik. Ortak rapora e, duygularımızı bu şekilde yansıttık. En büyük kriz anlam krizidir. Varlığın gayesini, varlığının gayesini kaybetmesi insanlığın karşılaşacağı en büyük felakettir. Genç kuşakları kuşatan hayatın hayatın anlamını kavramamaları büyük felakettir. Üç büyük müessesemiz aile, madep ve mektep vardı eskiden. Gençliğin anlam arayışında bu üç müessese gençliğe cevap veremiyor. Biz gelecek nesilleri suçluyoruz. Sorularına cevap veremedikçe gençleri suçluyoruz. Yeni bir dille, yeni bir metotla cevap verme, vermemiz lazımdır. Muallim, <clears throat> muallim ebter insanı kevser insana dönüştürmelidir. Alet insan maddeden, bedenden insandır. Ayet insan ise Allah'tan aldığı hilafet görevinin bilincindedir. Ee, A B D Başkanı'nın işte L G B T ile ilgili bir şeye imza attığından burada bahsetti. İşte fıtrata aykırıdır bu durum dedi Mehmet Görmez hocamız. Fıtrat ilahi bir yazılımdır, insanın yazılımıdır. Fıtrat değerler, değerler hafızasıdır. Fıtratta iman vardır. Eğitimciler fıtrata, fıtratta var olanı keşfeder. Yani var olanı ortaya çıkarır. Bugünkü eğitim sistemi fıtratı zorluyor. Sadece beşer yönüne hitap ediyor. Sadece beşer yönüne hitap eden muallim olamaz. Sadece bedeni arzuları tatmin eden de insan olamaz. Medeniyetler ölmez. Medeniyetler intihar eder, kendini yok eder. Gelecek tasavvurunu kaybetme sebeplerimizi sıralarken üç tane sebepten bahsetti. Birincisi tarih bilinci. Tarih bilincimizi kaybettik. Bizim anlayışımız lineer bir anlayış değil. E, ayrı olan her şeyi birleştirmektir. Biz muvahhid olduğumuz için birlikte düşünürüz. Bu tasavvurumuzu kaybediyoruz. Tarihi <clears throat> bugünden ayırıyoruz. Zamanın kendisi e, bir değer katmaz. Tarih bilincimiz Yaralı, ibret almak için okumuyoruz. Tarihi savaşlar, askerler üzerinden okuyoruz. Tarihi krizler üzerinden okuma, okuma hastalığı İmam Hatiplere de sıçradı dedi. Yani bu tarihte olanlara değer veriyoruz. Günümüzde bunların olabileceğine ihtimal vermiyoruz. O yüzden e, anlam arayışı gençlerde e, bilinci kayboldu dedi Mehmet Görmez hocamız. İstikbal ikinci olarak istikbal üzerinde düşünmeyi sevmiyoruz. Yani geleceği düşünmeyi sevmiyoruz. Kıyamet senaryoları üzerinde duruyoruz. İstikbali sünnetullah üzerinden okumalıyız. Gelecekte e, ne tür sorular ortaya çıkabileceğini, olabileceğini, ne tür sorunlar olabileceğini üzerinde düşünmüyoruz. Ahir zaman edebiyatımız var. Kıyamet senaryoları üretiyoruz. Gelecek tasavvurunu yok ediyor bu durum. E, elinizdeki fidanın kıyametin kopacağını bilseniz dahi onu dikiniz. Hadis-i şerifini gelecek tasavvuru ile ilgiliyken biz bunu sadece orman haftasında dedi, okuyoruz. Yani e, yarın kıyametin kopacağını bilseniz dahi yatırım yapın. Eğitime yatırım, insana yatırım, işte medeniyete yatırım yapın. E, geleceğinizi planlayın. Aslında bu hadis bu şekildeyken biz sadece orman haftasında bu hadis-i şerifi tüketiyoruz dedi. Bütün dünya alimlerinin bulunduğu bir WhatsApp grubunda işte Fas, Fransa maçı ile ilgili dua edildiğini, bütün dünya işte El Ezher'deki profesörler, şeyhler falan hepsi bir WhatsApp grupları varmış Mehmet Görmez Hoca'yla. <laughs> Ve orada Fas-Fransa maçı gündem olmuş ve dualar, dualar, büyük alimler bununla ilgili dua ediyorlarmış. Bu da acınası bir durum. Bununla teselli buluyorlar koskoca alim insanlar dedi. Geri kalış edebiyatı gelecek tasavvurumuzu yaralıyor. Yani bizden bir insan olmaz, biz geri kaldık, bittik. Bu da geleceğimizle ilgili plan yapmamızı e, engelliyor dedi. Gelecek tasavvurumuzu engelleyen konulardan birisi de beyhude din tartışmalarıdır. Yani sonu olmayan, hiçbir kimseye faydası olmayan beyhude din tartışmaları. İmam Hatip neslini bu hocalardan muhafaza edin dedi. Onların dünyalarını şahsa göre inşa etmeyin. Kitabı, sünneti özümsemiş bir nesil olarak yetiştirin. Dedikten sonra işte bizdeki tartışmaları biliyoruz. Dünya Müslümanların acınası e, hallerine örnek vermek için Bangladeş, Bangladeşli Müslümanların e, sizin memleketinizde hangi konularda kavga çıkıyor Müslümanlar arasında diye sormuş Bangladeşli Müslümanlara. Onlardan aldığı cevap e, işte Fatiha suresinden sonra, namazda Fatiha suresi okunduktan sonra sesli amin diyenlerle sessiz amin diyenler arasında kavga çıkmış. Ondan sonra tahiyyatta parmak kaldırmak isteyenlerle kaldır, e, kaldırmayanlar arasında işte eşhedü en la ilahe derken parmak kaldırılması üzerine kavga çıkmış. Birmingham'da, İngiltere Birmingham'da iki tane cami, aralarında bir yol karşılıklı e, camiler. Birisi hadis camii, birisi Kur'an camii. İki caminin cemaati de bir bir e, camilerine uğramazlarmış. Birbirlerini düşman gibi görürlermiş. Bu iki, iki gibinin caminin cemaati bir bir camilerine gidip gelmezler dedi. Bu acınası bir durumdur. Biz din dışı diye bir ayrım <coughs> yapmadık. Yani eski medeniyetimizi kurarken Mavera Nehir medeniyetinden Buhari de yetişti, İbn Sina da yetişti. Biz din ve din dışı diye bir ayrım yapmadık. Selçuklu Nizamiye Medresesi'nin rektörü Gazali'dir. Osmanlı Medresesi'nde en fazla okutulan ders mantıktır dedi.
Evet, dijital vaiz, vaizler marifetiyle İmam Hatip neslinin ufkunun daralmasına izin vermeyin. Dijitalleşme üzerinde biz fazla durmadık. Dijitalleşme görsel idraki hakim kıldı, görselliği hakim kıldı. Akıl göze indi, göz bir müşahede olmaktan çıktı, şehvete dönüştü. İmam Hatip nesline iradeleriyle bunlara hakim olmayı öğretmeliyiz dedi. Çocuklarımızı sanal zindanlara attık. En kötü ölüm idrak ölümüdür. Haya ile hayat aynıdır. Kalbine hayayı yerleştirerek öğretebiliriz. Yani gençlerimizi bu şekilde kurtarabiliriz. Peygamberimiz bir tane örnek ver. Peygamberimiz veda, e, haccı sırasında veda hutbesini irad ettikten sonra e, onun adeti işte devesinin arkasına birisini almasıydı. E, yani sahabiler, yüz yirmi bin sahabi yani bekliyor. Acaba kimi alacak, kimi alacak derken herkes e, umutla bekliyor. Beni çağırsa, beni çağırsa diye en sonunda Peygamberimiz buyuruyor ki Üsame nerede? Üsame, Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame. Üsame çok esmer, aşırı esmer, e, köle çocuğuydu. Köle oğlu köleydi diyor sahabi. Üsame'yi devesinin arkasına bindirdi. İşte burada Peygamberimiz bütün e, veda hutbesinde anlattığını tek bir davranışla, tek bir amelle özetledi. Yani kimsenin kimseden bir üstünlüğü yoktur. Arap'ın acemi, acemin araba işte bir üstünlüğü yoktur. Hepiniz bir tarağın dişleri gibi eşitsiniz dediği e, hutbeyi bir amelle özetledi ve destekledi, pekiştirdi. Üsame'yi devesine bindirerek Peygamberimiz veda hutbesinde söylediklerini bir amelle pekiştirdi. Üsame köle çocuğu, çok esmer bir çocuktu dedi. İşte bizler de bunlardan ibret almalıyız. Ee, bu şekilde konuşmasını bitirdi. Bayağı bir saat süren bir konuşmaydı. Bakalım bizimki de yirmi dakikayı bulmuş. Sizlere atayım bu konuşmayı.